Kocaeli Büyükşehir Belediyesi ve Tarım ve Orman Bakanlığı Doğa Koruma ve Milli Parklar Genel Müdürlüğü işbirliğiyle yürütülen Kızıl Geyik Yerleştirme Projesi kapsamında Ormanya Doğal Yaşam Parkı'nda yetiştirilen Kızıl Geyikler, Samanlı Dağları Kartepe bölgesine salındı. Avrupa'nın en büyük doğal yaşam alanlarından biri olan Ormanya'daki Kızıl Geyik üretim sahasında üretilen bu geyikler, ekosistemin dengesinin korunması ve yerel biyoçeşitliliğin artırılması amacıyla doğaya kazandırıldı. Kızıl Geyikler, 3 yıl boyunca GPS tasma ve diğer izleme yöntemleriyle takip edilecek. Bu süre zarfında doğal ortamlarında üremeleri beklenen geyikler, bölgedeki ekosistemin önemli bir parçası olacak.